Değerli mağazacılar, öncelikle A Y D adına on iki Aralık Dünya Mağazacılar Günü'nüzü kutlarım. Bildiğiniz gibi A V M ve perakende sektörleri kol kola yürüyen iki sektördür. A V M'ler müşterilerle çok çeşitli markaları aynı çatı altında bir araya getirmekte, etkinliklerle, sosyal sorumluluk projeleri ve kültür sanat faaliyetleriyle insanları bu çatıya çekmekte ve onlara sosyalleşme olanakları sunarken aynı zamanda da alışveriş artırmayı hedeflemektedir. Müşterilerimiz bir mağazanın kapısından içeriye girdiğinde ise karşılarında mağaza görevlisi alışveriş deneyiminin en önemli noktası haline gelmektedir. Müşteri sadakati en çok da mağaza personelinin bu son temas noktasındaki güler yüzüne, bilgisine, ilgisine ve aslında mağazacılığa olan tutkusuna bağlıdır. Çünkü mağazacılık dinamik olduğu kadar yorucu, detaylı ve özveri gerektiren bir meslektir. Ben de bu vesileyle alışveriş deneyimini şekillendiren tüm mağazacılarımızın Dünya Mağazacılar Günü'nü kutluyorum. Her zaman olduğu gibi el ele nice başarılara ulaşmayı dilerken hepinize sevgiyle selamlıyorum.